Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Bana destek olarak da yorum ve beğenilerinizi eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Instagram hesabımda da adım İğne Aşkım, profil aynı. Linkini videomun alt kısmına bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Yeşil, mor ve böyle çok güzel turuncu bir rengim var. Yazmamda Cenk. Hemen modelimin yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben önceden bu şekilde zürafalarımı ve ara kısmında böyle bir tane üçlü pırpır yaptım. Şimdi kalan kısımları beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafama batarak başlıyorum. 4 tane zürafa yapıyoruz ara kısımda. 1, 2, 3, 4. Dördüncünün içine şimdi 3 tane tekrar ara kısımda yapmış olduğumuz pırpırları yapacağız. 1, 2, şöyle düzelttikten sonra sıkıştırıyoruz. İpimi uzun takmışım. Biraz ayarlayayım. Çok zamanınızı almayayım. Tekrar 3. Ara kısımlarda bu şekilde üçer tane pırpır yapıyoruz. Şimdi bir tane daha yapalım. Hemen birinci zürafamı batıyorum. 1, şöyle 2 ve 3 tane arada kalıyor. Dördüncüyü de bir tane sayıyoruz ama dördüncünün içinde tekrar pırpır yapıyoruz. Dördüncüye tekrar batıyorum. Bir pırpır yaptım. 2 ve 3. 3 tane bu şekilde ara kısma pırpır yaptım. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi modelimin ara kısmında da 6 tane boş zürafa bırakacağım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yeni açmış olduğum Örgü Aşkım kanalıma da destek olursanız çok çok sevinirim. Kanalım daha çok yeni. Çok güzel beğenebileceğiniz çok güzel örgüler var. Neredeyse bütün videolarımın alt kısımlarında linkleri var. Hepsinin altında linkleri var. Şöyle tekrar devam ediyorum. 2, 4, 6 tane. Bir tane boş bırakıyoruz. İkinciye batarak şimdi yuvamızı oluşturuyoruz.
Bu şekilde bir yuva yaptım. Tekrar yuvamın içine batıyorum ve tamamen başa indim. Evet, şimdi yuvamızın içinde 6 tane sinek kanadı yapacağız. Önce bir tane pırpır yapıyorum. Bir pırpırımın başına batıyorum ve tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Bu şekilde 6 tane sinek kanadı yapacağız. Tekrar yuvamı battım. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. İşlem bu şekilde. Yuvama battım, pırpır yaptım ve tekrar pırpırımın içine batıyorum. Yuvama aşağıya indim. 3 tane oldu. Tekrar işlemi tekrarlıyoruz. Şöyle ufak bir hatırlatma yapayım tekrar. Kanalıma sosyal hesaplarınızda WhatsApp, Instagram gibi yerlerde paylaşırsanız önerilen videolara geçer ve çok insan ulaşmış olur modellerime. Sizlerin destekleriyle inşallah desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Hemen son bir tane daha yapıyoruz. Küçük bir hatırlatmadan sonra. Şöyle tekrar başa çıktım. 2, 4, 5, 6.'yı da yaptım. Bu şekilde 6 tane 2, 4, 6 tane sinek kanadı yaptık ve birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Tekrar 6 tane boş zürafa bu tarafa da yapıyoruz. 3 boş zürafa yaptıktan sonra tekrar pırpırlarımızı ara kısımdaki süslemelerimizi bu tarafa da uyguluyoruz. 2, 4, 5 yaptım. Şimdi 6. Altıncının içine tekrar batarak burada 3 tane pırpır yapacağım. Ben hemen bu kısmı tamamlayıp gülüm için ipimi takıp geleceğim. Bu şekilde. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Şimdi şurada fazla bir ipim kalmış, onu kesiyorum. Şöyle diğer rengimi taktım. Yapmış olduğumuz 6 tane sinek kanadının birincisine batıyorum. 2 düğümle burayı sabitleyeceğim.
Bu şekilde sabitledim. Şimdi tekrar aynı sinek kanadımın içine batarak bir tane minik pırpır yapıyorum. Burada da sinek kanadı uygulayacağız. Modelimiz sinek kanadından oluşmakta. Tekrar tepeye çıktım. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ve tekrar yuvamın içine iniyorum. Şöyle 1, 2 yukarı çıkınca da bir sinek kanadında 3 tane dalımız oluşmuş olacak. Dal dediğim şunlar 1, 2, 3. Bu şekilde birinci sinek kanadımın başına uyguladım. Şimdi ipimizi kökten kesmiyoruz. Şöyle hafif uzun bırakıyoruz. Birinciyi yaptım. Sizler dilerseniz rengarenk yaparsınız. Dilerseniz de benim gibi bir tek renkle çalışırsınız. Tekrar diğer sinek kanadıma batıyorum. Şöyle iki düğümle sabitliyorum. Tekrar aynı sinek kanadıma batarak şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvamın içine. İplerinizi çok bol bırakmayın. Şöyle tekrar tepeye çıkıyorum. Yuvama iniyorum. Ve tekrar tepeye çıktım. Bu şekilde ikinciyi de tamamladım. Şimdi bunu da kökten değil biraz uzun kesiyoruz. Şöyle sola doğru kaydırarak düzeltmeler yapalım. Şimdi ara kısmına başlarını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ara kısmını göstereyim sizlere. Şöyle yapmış olduğum 3 tane pırpır vardı. Ortadakini batarak iki düğümle ipimi sabitliyorum. Pardon, boş düğüm olmuş. Tekrar bu şekilde ipimi sabitledim. Şu görüntüyü ipimi kesiyorum. Şöyle ara kısmı da gene ufak bir sinek kanadından oluşacak. Şöyle şu ipimi çekiyorum. Tekrar pırpırımın içine batıyorum ve burada minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum.
Ve tekrar tepeye çıkıyorum. Bunu da iki daldan oluşacak şekilde ara kısmını yapıyoruz ve ipimi kesiyorum. Dilerseniz bir tane daha beraber yapalım. Şöyle gülümüzün başına hemen bir üçüncü sinek kanadına batıyorum. İki düğümle burayı sabitliyorum. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Boş düğüm oldu, söküyorum. Tekrar batıyorum. Burada bir pırpır yaptım. Pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar pırpırımın başına batıyorum. Ve yuvamın içine iniyorum. Aynı işlemi 3 dalımız oluşuncaya kadar devam ediyoruz. 1 2 3 1 2 3 tane olmuş. Sola doğru kaydırıp düzeltmeler yapıyoruz. Şimdi ipimi kökten değil biraz uzun kesiyorum. Şimdi ben kalan kısımları aynı şekilde yapıp hemen geliyorum. Evet, ben hepsini tamamladım. Şimdi son bir dokunuş kaldı. Yuvamızın içinde bir tane boş zürafa bırakmıştık. Oraya batarak iki düğümlü ipimi sabitleyeceğim. İki düğümlü ipimi sabitledim. Yuvamın içine 3 tane şöyle ipimi çekiyorum. 3 tane pırpır yapacağım. Bu boyutta önce düzeltiyoruz. Sonra sıkıştırıyorum. 1, şöyle 2 ve 3. 3 tane buraya da bu şekilde pırpırla süsledim. Şimdi ipimi kesiyorum ve son haline bakalım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel tatlı bir model ortaya çıktı. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 50-55 TL'den yapılabilir diye düşünüyorum. Çok bir işçiliği yok. Gösterişli güzel bir model. Sinek kanadından oluşan bir model. Evet arkadaşlar, Instagram hesabımda da adım İğne Aşkım, profilim aynı. Linkini videomun alt kısmına bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Yeni kanalım Örgü Aşkım'a da abone olup desteklerinizi eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.